Ben Leonidas, Sparta topraklarında doğdum. Çocukken bize korkunun ne olduğunu öğrettiler, sonra da ondan nasıl kurtulacağımızı. Biz savaşmak için büyüdük, onurumuzu mızrakla öğrendik, acıyı sessizlikte bastırdık ve zaferi asla teslim olmamakla. Bir gün haber geldi, Pers kralı Kserkses yüz binlerce askerle Yunan topraklarına yürüyor dediler. Herkes korktu ama biz değil, biz Sparta'yız. Bana 300 yürek yetti çünkü bir Spartalı'nın gölgesi bile bin düşmana bedeldir. Thermopylae geçidine vardığımızda güneş batarken sessizlik çöktü, rüzgar bile nefesini tuttu. Askerlerime baktım, gözlerinde korku yoktu, sadece gurur vardı. Dedim ki bugün Sparta'nın nerede olduğunu sorarlarsa söyleyin, burada Thermopylae'de son nefesine kadar savaşırken ve savaş başladı. Toz duman içinde mızraklar kırıldı, kalkanlar parçalandı ama biz geri adım atmadık. Her darbede toprağa kazındık, her çığlıkta tarihe yazıldık çünkü biz Spartalıyız. Ölüm bize korku değil onur getirir. Biz yenilmedik çünkü biz hiçbir zaman kaçmadık, ölüm geldiğinde bile dimdik durduk çünkü biz Sparta'nın oğullarıyız ve biz ölmedik, biz efsane olduk.